Aa, demek geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Evet, hoş geldiniz. <laughs> Bu videomuzun konusu kamp planı nasıl yapılır? Arkadaşlar, en önemli olan şeylerden birisi kamp planının olmasıdır. Kampa gidiyorsanız kesinlikle bir planınızın olması lazım. Fakat bu plan arabaya bindim, kamp alanına gittim, çadırımı kurdum, sonra toplandım, geri döndüm tarzında bir plan değil. Bu plan bildiğiniz evde bir gün öncesinde başlayıp kamptan döndükten sonra eve girmenizden bir gün sonrasında biten bir plandır. Birçok kişi bunu bilmez veya deneyimi olmayan veya bu işin tam anlamıyla profesyonel eğitimini almamış olan insanlar bunu tam olarak bilmiyorlar. Fakat biz bu videoda bunu detaylı bir şekilde anlatacağız. İlk olarak yapmanız gereken şey şu. Nereye gideceğim? Hangi yoldan gideceğim? Hangi araçla gideceğim? Bunları kendinize bir çıkartın. Önce bir listeleyin. Sonrasında kamp malzemelerinizi listelemeye başlayın. Peki malzemeleri neye göre belirleyeceksiniz? Tabii ki gideceğiniz yere göre belirleyeceksiniz ve gideceğiniz mevsime göre belirleyeceksiniz. Örnek veriyorum. Bir sahil kampına gidiyorsanız kesinlikle malzemelerinizin içinde bir plaj terliği olması gerekiyor. Fakat bir dağa gidiyorsanız terlik yerine spor ayakkabı ve bir bot tercih etmeniz gerekiyor. Malzemelerinizi bu vermiş olduğum örneğe göre, mevsime ve gideceğiniz yerin konumuna göre belirleyebilirsiniz. En sonunda bir malzeme listesi çıkacak karşınıza ve bu listeyi de o gün tedarik edin. Daha sonraki videolarda göstereceğimiz bu malzemelerinizi çantanıza nasıl yerleştireceğinizin videosunu da yapmış olacağız. İlerleyen süreçte onu göreceksiniz. Fakat kamp çantası düzeni var. Bu düzene göre yerleştirmeniz gerekiyor. Bunun nedeni nedir? Çünkü kamp çantanızı sırtınıza taktığınız zaman rahat hareket edebiliyor olmanız lazım. Rahat yürüyor olmanız lazım. Çünkü örnek veriyorum, bir dağ kampına gidiyorsanız veya bir yaylaya, bir yere gidiyorsanız eğer, bu süreç zarfında belli bir mesafeyi yürümeniz gerekiyor olabilir. Bu yürüdüğünüz süreç veya mesafe boyunca o çantayı rahat taşımanız gerekiyor ve çantanızın içinde bulunan eşyalar, bazı eşyalar diyelim, sizi rahatsız etmemesi gerekiyor. Bu yüzden bir düzeni var. Bunu da ilerleyen videolarda size göstereceğiz. Sonrasında bu plan içerisinde kamp alanında önceliklerinizin olması lazım. Tabii ki daha öncesinde bahsetmiş olduğumuz, ona da şuradan bir yerden, bir yerlerden, yukarıdan aşağıdan diğer videoya ulaşabilirsiniz. Sorularla alakalı. Mesela ne kampı yapıyorum diye kendinize sorduysanız eğer, buna uygun bir Kamp alanı planı oluşturmanız gerekiyor. Önceliklerinizi belirlemeniz lazım. İlk önce çadırı kurmanız lazım. Sonrasında ateş için odun toplamanız gerekiyor. Sonra ateşi yakmanız gerekiyor. Çadırınızın içini yerleştirmeniz gerekiyor. Yemek için hazırlık yapmanız gerekiyor. Yemeğinizi yapmanız gerekiyor. Sonrasında da kendinize varmış olduğunuz süreçle, zamanla uyuyacağınız zaman arasında bir boşluk yaratıp ne yapmak istiyorsanız, yürüyüş olabilir, fotoğraf çekmek olabilir, taş toplamak olabilir, yaprak toplamak olabilir, herhangi bir şey veya oraları keşfetmek olabilir. Çiziminiz iyidir veya resim yapmayı seviyorsunuzdur. Orada bulmuş olduğunuz bir manzarayı çizmek isteyebilirsiniz vesaire vesaire. Kendiniz buna zibilyon tane örnek çıkartabilirsiniz. Sonrasında bunu yapıp en sonunda da akşam ateşinizin başında çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi yaptıktan sonra oturup dinlenip belki böyle bir müzik dinleyip, ama burada kesinlikle bir uyarım var. Yakın bir lokasyonunuzda, yani size yakın bir yerde başka kampçılar varsa onları rahatsız etmeyecek düzeyde müzik dinleyebilirsiniz. Yani çünkü ben birebir yaşadım bunu. Yani adamlar arka tarafı diskoya çevirdi. Ben kafa dinlemeye gitmişim. Adam arkada lay lay lom, yani hiç umurunda bile değilim adamın. Veyahut şuna da denk geldim. Abi adam Beşiktaş Fenerbahçe maçını izliyor. Ya ben kafa dinlemeye gitmişim kardeşim oraya. Yani sen niye oradan maç izliyorsun ki? Abi sıkılıyorsun, anlatabiliyor muyum? Veya böyle insanın psikolojisi bozuluyor. Zaten psikolojiyi <laughs> düzeltmeye gittiğin bir yerde daha da sinir hastası olup geri dönüyorsun. Neyse. Gecenizi atlattınız. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Kesinlikle dışarıda yemek bırakmayın, sabaha bulamazsınız. Ya bir börtü böcek yer, ya gelir bir hayvan, keçi sürüsü gelir yer. Ve bu arada buna, keçi sürülerine özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani neler gördük, neleri yediklerini gördük, neleri kemirdiler, inanamazsınız. Sonrasında da kamp planında önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Diyelim ki tek gecelik bir kamp etkinliği yapıyorsunuz. Ertesi gün uyandınız, yapacaklarınızı yaptınız, işte manzaranıza karşı bir çayınızı, kahvenizi demlediniz, içtiniz vesaire. Artık yola çıkma zamanı geldi. Toparlanmanız gerekiyor. Toparlanacağınız zaman belli bir sıraya göre toparlanmanız gerekiyor. Bu da tam olarak kurulumun tam tersi oluyor. Yani örnek veriyorum, en son yastığınızı çadırın içine yerleştirdiyseniz ve son koyduğunuz ürün, çıkarttığınız ürün artık yastıksa ilk yastığınızı almanız gerekiyor ve bu sırayla en son çadırı toplayacak veya alanı temizleyecek durumda sıraya göre tekrar toparlanmanız lazım ve kamp planına uygun bir şekilde aracınıza veya artık neyle geri dönecekseniz buna göre geri dönmeniz gerekiyor. En sonunda eve geldiğiniz zaman tabii ki kamp planımız, yani yapmamız gerekenler bitmiyor.
Sonrasında gelebilirsin abi. <laughs> Sağ olasın. Nerede kaldım en son? Eve geldiğinizde yani bir rafınız varsa, bir dolabınız varsa vesaire çantanızdan bütün malzemelerinizi çıkartıp bakımlarını yapıp, temizliğini yapıp, yıkayacaklarınızı yıkayıp tekrar yerlerine koyarak kamp planınızı ve kamp etkinliğinizi tamamen bitirmiş olmanız gerekiyor. Birçok insan bu kamp planının bu şekilde, bu kadar detaylı olması gerektiğini bilmiyor ama artık bu videoyu izlediğiniz için siz biliyorsunuz ve buna göre hareket ederseniz sevinirim. <laughs> En azından sizin için çok faydalı. Ne diyecektim ya? B12 eksikliği başladı bende. Kamp planı kabaca bu şekilde. Eğer daha detaylı istiyorsanız yorumlarda belirt. Kamp planıyla alakalı yazılı bir şekilde açıklama kısmında size küçük bir örnek bırakacağım. Oradan da isterseniz yazılı bir şekilde bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.